Başla da başla.
Evet. Metin abi sürüp. Metin abi. Evet sürüp. Allah belanı versin. Ali abi. Ali abi. Ne düşünüyorsun?
Yorgunum.
He? Tolga. Tamam.
Ayağını istedim ha.
Remzi abi özellikle buna çok dikkat edin. Bak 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 lütfen. Sayın seyirciler.
Röportaj yapar mısın? Futbolcuyla.
Remzi Bey, duygularınızı alabilir miyim?
Vallahi birader maçı kazanmaya gidiyoruz. Kazanacağız inşallah. Bu her şey futbol için. Şimdi izle.
Evet Yücel Mert İkiz'den duyumlar alalım.
Ya her maç olduğu gibi bu maçta kazanmak için çıkıyoruz.
Evet.
Takıma güveniyoruz.
İnşallah hocam yapmaz ya.
Kazanacağız, inanıyoruz, kazanacağız.
Belki de kazanmaz.
Emirhan Altın, bir de ses sürüp bir de açıklama yap.
Hayır, sadece yedi yiyebiliriz.
Açıklama yapmaya gerek var mı? Yeneceğiz.
Açıklama yapar mısın?
Asla Rıdvan bilme lütfen.
Yeneceğiz ha, tek kelime.
Tuğcan evet, o milli kaleci, milli kaleci.
Yenmeye gidiyoruz. Maçı sona kadar
Tamam tamam geliyor. Ooo, Hakan Şükür'ün yanından geldi. Rıdvan Dilber, son açıklama var Rıdvan. Ne düşünüyorsun?
Alması lazım da.
Kaç gol, kaç asist?
Kaliteli bir takımız, bu maç bizim için çok kolay olacaktır.
Evet.
Bana gol atacak mı diye sorma, o zaten kesin.
Tamam. Bırak, sırıt bir de sen açıklama yap.
Yenmek için çıkıyoruz, hani hiç güvenmiyoruz bu maça.
Bir de abone güzel.
Vallahi
Oo. Bu çocuk çok tehlikeli bak. Bu çocuk ne var? Evet, Berkan. Açıklama bekliyorum dostum. Maç öncesi neler düşünüyorsun?
Maç öncesi mi?
Şimdiden biz bu maçın 7-3 biteceğini söylüyoruz.
Bravo! Bravo! Sırıt Berkan.
Yücel'in çok büyük hatalar yapacağını
Öyle değil, öyle değil.
Arkaya doğru bir dönelim.
Maç öncesini mi tartışıyor?
Vay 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 vay. Evet.
Ya.
Hadi sen.
Hasan, Hasan beni çek, Emre atacak yanıyor.
Telefonu yerden.
Yücel, telefonu yerine geç. Abdi.
Evet, Milli Santrafor Rıdvan Şükür'e tekrar dönüyoruz. Bir açıklama daha yap lütfen ama fuzuli olmasın.
Bak Hasan'cığım, en güzel ortalarına bir gol atacağım inşallah.
Akşama görüşürüz. Dönüyoruz. Bu kalecide çok şeyler görüyoruz.
Ben bu kaleci
Ben hepimiz, birimiz, birimiz, hepimiz için diyorum.
Çok şey diyorsun.
İnanmak başarmanın yarısıdır ancak 7 tane golü
skor tahmini yapabilir miyim?
Yücel Mert Türk'ten skor tahmini bekliyor. Evet oğlum sırıtma.
Ya bence 3-1 ya.
Az dedin oğlum.
4-1 olsun.
O olabilir. İşte.